Herkese merhabalar. Bugün sizlere Car Parking'de KROM ve 2000 HP yapmayı göstereceğim. Öncelikle KROM yapalım. Aracı bir renk belirleyelim. Yeşil yapalım aracı. Bu yeni gelen araç zaten. Honda Civic. Hastası olduğum modellerinden biri. Refleksiyonu en yukarı götürün beyaza. Şimdi Game Guardian'a girelim. Car Parking'e tıklayalım. Şuraya gelin. Sıfırlayın bunu. Ardından arama tuşuna tıklayın. Buraya bir yazın. Yeni arama deyin. Float deyin. Ardından aşağı siyaha çekin, refleksiyona bakın. Buraya gelin. 0 deyin. Ara deyin. Yeni arama değil, ara. Ardından bir daha beyaza çekin. Bu sayı gitgide düşecek. Bir yazın, ara deyin. 4000'e düştü bakın. 0 yazın, ara deyin. 1500'lerde şu anda. 1 yazın, ara deyin. 162. 0 yazın, ara deyin. Bu ekranda kaldığı anda düzenlemeye gelin şuradaki ve buraya -4. Evet deyin. Olmuştur. Eğer olmayan krom araç olursa, krom olmayan araç olursa yazın yorumlara, onu da denerim ben. Şuradan birkaç eklenti atalım araca. Bu araç çok hoşuma giden bir araç. Hastasıyım bizzat. Buradan jantımızı takalım. Jantları ne renk yapalım? Jant içlerini siyah atalım. Jant dışlarını ise yeşil. Bir de hafiften beyaz atalım. Refleksiyonu da siyah çekelim. Bir dakika, spekula da siyah çekelim. Tamamdır bu. Ardından camları boyayalım. Specular'ı da hafiften yeşilde orantılı yapalım ki camlar da güzel görünsün. Koyu yeşil yapalım. Fazla çakmasın. Dumanla tam yeşil monster yapalım bu arabayı yani. Shrek gibi oldu gerçi de. Bu arabanın farları boyanmıyor. Neyse. Lastik yazısına gelelim. Bizim yapıştırdıklarımızdan. Şuradan şuna basalım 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 basalım. Tamam diyelim. Lastik yanaklarımız da oldu. Gördüğünüz gibi. Buradan bold yapalım şunu bir. Tike basalım, tamamdır. Şimdi 2000 HP yapacağız o arabayı. Bir dakika ama.
Tuning'e gelin. Game Guardian'a girin. Şu aşağıya basın. Yazıların olduğu yere. Bir dakika. Şu renkli yazılara. Buradan hepsini kapatın. XA'yı seçin. Kaydettiğim. Arama bölümüne gelin. 100 yazın. Yeni arama deyin. Ardından tekrar Game Guardian'a girin. İptal deyin. Arama butonuna tıklayın. Eksi 4. Pardon. 2. 2 yazın oraya. Evet deyin. Bunu alın. Sonra bunu alın. 2000 HP olmuştur gençler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Diğer oyunlara göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.